Ne demek lan Kaan'la Zeynep evlenmiş? Maalesef durum bu. İşte şimdi gerçekten aşkları için savaşmak zorundalar. Özellikle de Zeynep. O psikopatla aynı evde yaşamak onun için çok zor olacak. Zeynep Kaan'ı vurur bence. Keşke vursa öldürse. Ama Kaan o işe uyanmıştır. Yani silah boştur. Peki ne olacak bundan sonra? Ne olur ne biter orasını bilmem. Yani umurumda da değil. Enver ölmüş, Yavuz ölmüş, Davud ölmüş. Bundan bana ne? Halo'nun bir an önce Kaan'ı öldürüp o kızı o evden kurtarması lazım. Siz olsaydınız ne yapardınız? Ne tepki verdi? Herkesi öldürmek istedi değil mi? Evet. Gözlerinde gördüm. Kaplan bu aralar çok duygusal düşünüyor. Öyle herkesi öldürmek kolay değil. Sabırlı olmak lazım. Elbet birileri ölecek. Ama ölenler ölene kadar Zeynep Kaan'la yaşayacak. Yani Zeynep bu çileyi çekecek. Zeynep çok büyük kadın. Büyük olduğu için yaptığı fedakarlık da büyük. Umarım çok uzun sürmez. Peki siz Halo için ne düşünüyorsunuz? Artık kendine gelmesi lazım. Düşmanını hafife aldı. Hata yaptı. Yaptığı hatanın bedelini Zeynep ödüyor. Artık kendine gelip bedel ödetmesi lazım. Sonuçta bu adam Didem'i hamile bıraksın, Zeynep'i esir düşürsün diye yetiştirilmedi. Aynen öyle. Göreceğiz bakalım.